Save State'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Özgür. Normalde bu seride haftalık olarak el konsolları ile ilgili ve mobil oyunculukla ilgili gündeme bakıyorduk ama işte yurt dışındaki Christmas, Noel tatili, ülkemizde de yavaştan böyle bir yeni yıla girme hazırlığı olduğu için çok fazla değil, hatta hiç haber bulamadım. Hiç haber çıkmadı ki geçen haftadan bunu bildiğim için aslında bir video hazırladım sizlere. Bunu da bu arada daha öncesinde takipçilere söz vermiştim. Bekleyenler vardı. Daha önce buna benzer bir şey yapmıştım. Nedir? El konsolları için, el konsollarında oynaması daha da keyifli olan sizler için oyun önerileri hazırladım. Hem de şu anda bir Steam indirimi olduğu için aslında biraz da mantıklı oldu. Buradaki oyunlara baktım. Neredeyse hepsi, galiba bir ya da iki tanesi indirimde değil ama geri kalanın hepsi indirimde, en azından şu an Steam üzerinden. Bu arada hepsi baktığınızda işte bir platformda bir şekilde indirimde, onu da söyleyeyim. Yani buradaki oyunları şu anda satın almak isterseniz mesela en yakın Steam indirimi bitiyor işte altı Ocak'a kadar alabilirsiniz direkt. Yani kısaca bu videoda sizler için el konsollarında oynaması daha keyifli olduğunu düşündüğüm ve benim de direkt el konsolunda oynadığım oyunları listeledim. Dilerseniz hemen listemize geçelim ama öncesinde eğer bu seri hoşunuza gidiyorsa veya bu kanaldaki konsept, işte oyun teması, oyun konsolları, gaming ekipmanları hoşunuza gidiyorsa beni desteklemek için videoyu tam şu anda beğenip özellikle hype puanı verip abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için yapabileceğiniz en basit destekler. Şimdiden teşekkür ediyorum. Listemize geçelim. İlk oyunumuz Dispatch. Biraz böyle yeni bir oyunda olsun istedim. Listede birkaç tane böyle hani popüler mutlaka duyduğunuz oyun da var. Zaten ilk liste biraz da ilk akla gelenlerdi. Bu liste hani hem biraz da o listeyi güncellemek, biraz da arada kalmış böyle hiç fark edilmemiş ya da duyulmamış oyunlar da var birkaç tane. Bir sonraki listede yine bundan bir tane daha yapacağım. Onda artık tamamen hani gerçekten çok az bilinen oyunları önermeye çalışacağım. İlk oyunumuz Dispatch olsun şimdilik. Dispatch biliyorsunuz bu yılın en önemli oyunlarından birisi. Oyun mu değil mi tartışması enteresan bir şekilde bu oyun için olmadı. Baktığınızda oyun olarak hani sizin müdahale etme olarak çok büyük bir şey yapmıyorsunuz. Daha çok izliyorsunuz diyebilirim. O yüzden aslında bir el konsolunda sanki bir dizi izliyormuş gibi akıp gidiyor. Mobil için de bence hani bir mobilde çıksaydı mobil için de çok iyi olabilirdi. Ha böyle daha büyük ekranda izlemek istiyorum derseniz tabii ki bir konsol sayesinde işte bir televizyondan ya da monitörden de e, oynanabilir ama el konsolunda gerçekten de çok akıcı gittiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü oynanış tarafında böyle sizi çok zorlayacak öyle epik bir şey ekranda hani detayı görmeniz gereken bir şey olmadığı için hikayesi de güzel, keyifli, böyle sanki telefondan dizi izliyormuşsunuz gibi akıp gidiyor. O yüzden Dispatch ilk önerim olsun. İkinci önerim yine kimsenin duymadığı Hades iki isimli oyun. İlk listede Hades biri önermiştim. İkincide de Hades ikiyi önerdim. Şimdi Hades ikiyi ben normalde bilgisayarda başladım. Direkt hani masaüstü bilgisayarda başladım. Sonrasında el konsoluna geçmeye biraz tırstım. Neden? Çünkü oyun hani belli bir yerden sonra iyice zorlaşıyor. Biraz daha seri hareketler yapmanız gerekiyor. El konsolu benim için biraz daha chill mantığında takıldığı için Acaba dedim hani el konsolunu bir yandan onun ağırlığı, bir yandan hareketler derken zorlanır mıyım dedim ama hiç öyle olmadı. Kesinlikle el konsolunda hani Hades bir de zaten öyleydi. Hades iki yeni çıktığı için alayım dedim. Kesinlikle oynanması gereken, özellikle el konsolunda oynanması gereken yapımlardan birisi. Üçüncü oyunumuz Potion Craft. Burada aslında simülasyon sevenler için bir oyun bu. Potion Craft isminden de anlaşılabildiği gibi iksir yapıyorsunuz ve küçük güzel göndermeler var. İşte farklı evrenlerden atıyorum. Witcher, Yüzüklerin Efendisi, ne bileyim bir şey oradan falan böyle ona oradaki karakterlere benzer karakterler geliyor. Filmdeki, dizideki ya da oyundaki neyse işte oradaki iksirlere yakın şeyler istiyorlar ya da or- oraya bir gönderme, küçük bir şakalı bir şekilde bir şeyler istiyorlar sizden. Onları hazırlıyorsunuz. Baktığınızda klasik bir işte e, simülasyon oyunu. O işte raftan onu al, onu onun içine koy, hemen onu hazırla, müşteriye onu ver tarzında bir simülasyon oyunu. Gerçekten de keyifli ama el konsolunda arayüzü sebebiyle çok rahat oynanıyor. O yüzden hani mutlaka bence el konsolunda özellikle simülasyon seviyorsanız, ki ben sevmem, ona rağmen bu oyunu çok sevdim. O yüzden mutlaka el konsolunda oynanması gereken bir yapım. Sıradaki oyunumuz Furi. Bu da bana sevgili arkadaşım Cevdet'in bir önerisiydi. Ben bu oyunun aslında şarkılarını dinliyormuşum. Ee, gerçek Toxic Avengers olması lazım şarkılarını yapan grubun ama hiç oyunu oynamamıştım. Geçtiğimiz aylarda satın aldım ve gerçekten böyle tek oturuşta bitirsem bitirirdim, bitiremedim. Niye? Çünkü <laughs> zor bir oyun. Özellikle ya oyun biraz boss odaklı bir oyun işte. Bir boss'u yeniyorsunuz. Sonra sizin hiç müdahale etmediğiniz böyle ara böyle iki dakikalık bir sekans giriyor oyuna. Hikayeyle ilgili size bir şeyler anlatılıyor. Sonra bir boss daha dövüyorsunuz. Sonra bir iki dakika devam ediyorsunuz. Bir boss daha dövüyorsunuz şekline gidiyor. İlk iki boss'u öldürdükten sonra dedim lan acaba biraz basit mi desem de ikinci boss'tan sonrasında oyun gerçekten inanılmaz açıldı ve hani beni çok zorladı. Kesinlikle özellikle hani siz, size meydan okuyan oyunları seviyorsanız mutlaka ama mutlaka bakmanız gereken yapımlardan birisi Furi. Ve genelde indirim dönemlerinde, hani indirimsiz fiyatı da güzel ama indirim dönemlerinde bir buçuk iki dolara kadar fiyatı düşüyor. Sıradaki oyunumuz Signalis. Bunu da şöyle özetleyebilirim aslında bu oyunu. Resident Evil seviyorsunuz ama el konsolunda oynamak istiyorsunuz. İki boyutlu olsun istiyorsunuz. Buyurun size Signalis. Bir de tabii bilim kurgu temalı, onu da ekleyelim. E gerçekten de hani Resident Evil seviyorsanız onun iki boyutlu hali diyebiliriz. Gerçekten de güzel. Hani korku anlamında ben öyle korkacak çok bir şey yok oyunda ama gerilim anlamında gerçekten de özellikle bazı düşmanlarla karşılaştığınızda oyun sizi ciddi anlamda geriyor. Hani o survival tarafı da güzel. O yüzden hani Resident Evil seviyorsanız oyun iki boyutlu halini el konsollarını rahatça oynayabilirsiniz. Buraya hemen bir tane yerli bir yapım da ekleyelim. Sodaman. Ben daha öncesinde çıktığında yayında oynamıştım. O zaman bazı eksikleri vardı. Sonrasında tekrardan baktığımda güzel toparlamış kendini. Şu anda oynanabilir. Ne diyelim aslında hani benzetme için söylüyorum. Hotline Miami tarzında bir oyun ama biraz da görev bazlı ve biraz da hikayesi de var oyunun. Ama sonuçta roguelike'tır. Hani gittiği yere kadar gidiyor mantığında. Yerli yapım güzel. Bence burada hani yine el konsolunda oynanması gereken yapımlardan biri olduğunu düşünüyorum. İndirim döneminde alınabilir. Evet, yine benim için el konsolu deyince akla gelen ilk yapımlardan birisi klasiklerden. Hani el konsolları olmadan önce de, yani bu yeni nesil el konsolları, Steam Deck'ler falan olmadan önce de hani tam bir el konsolu oyunuydu. Nedir? Banner Saga.
Aslında böyle biraz işte Baldur's Gate'e benzetilebilir. Çok fazla metin okuduğunuz, biraz da Disco Elysium tarzı da var oyunda ki Baldur's Gate'de aslında metin okunuyordu. Çok fazla metin okuduğunuz sıra tabanlı strateji, işte rol yapma oyunu diyebiliriz. Hikayesi gerçekten de güzel. Hani oynanış tarafında da işte hani sıra tabanlı, işte onu oraya aldım, oradan ona vurdum, şimdi o bana vurursa şöyle ben ona vururum tarzı mantıklar kurduğunuz, stratejiler kurduğunuz bir oyun. E, rol yapma kısmı güzel, keyifli ama dediğim gibi özellikle konsolu çok daha keyifli çünkü yani küçük bir oyun olarak söyleyeyim, hani bütçesi de kendi de küçük bir oyun ama özellikle o metin okuma kısımları el konsolunda çok rahat oluyor. Böyle dönem dönem oyunun içerisinde kitap okuyormuş gibi de hissedebiliyorsunuz. Sıradaki oyunumuz da Silt. Bu da direkt Limbo, Inside tarzı bir oyun. Bu sefer ama suyun altında geçiyor. Çok kısa bir oynanış var. Böyle üç dört saat. Mesela bu tarz oyunlar için dev gibi işte televizyonu, monitörü açmaya ben biraz üşeniyorum açıkçası. Bunlar için el konsolu çok mantıklı. O yüzden hani Silt'i ya şöyle söyleyeyim, bir Steam Deck'in full şarjıyla tek oturuşta bitirebilirsiniz. Bir daha şarj etmeden tekte bitirebilirsiniz. O kadar kısa bir oyun. E, hikayesi güzel mi? Anlarsanız güzel. <laughs> Yani Limbo ve Inside gibi aslında biraz üzerine düşünülmesi gereken, alt metin aranması gereken bir yapım. Belki internetten okuyabilirsiniz. Keyifli. Bazen bu tarz şeylerin çok suyunu çıkartıyorlar. Ondan hani alt metin okumaktan insanın başı ağrıyor. Sonuçta sen de bir oyunsun ve herkese hitap ediyorsun. Biraz da hani bir şey üst metni de ver deseniz yeridir aslında. Bu da ona yakın bir şey. Yani Limbo ve Inside kadar hani kör göze parmak bir alt metni yok. Biraz araştırmak gerekiyor ama en azından görsel anlamda güzel. Bulmacaları çok basit. Inside kadar ya da Inside değil, Limbo kadar e, çetrefilli değil. E, eğlenceli değil. Ama yine de hani kısa ve ucuz fiyatıyla bence oynanması gereken yapımlardan birisi. Sıradaki oyunumuz da Fields of Mistria. Bu da aslında şöyle benim çok kısa oynadığım ama sevgili eşimin başından kalkamadığı bir oyun olduğu için ona güvenerek söylüyorum ki o da el konsolunda oyun oynamayı sever. Stardew Valley'nin biraz daha farklısı. Yani Stardew Valley'e bir hayli benziyor. İşte yaptığınız şeyler en azından oyun mekanikleri çok benziyor. O yüzden hani bence Stardew Valley seviyorsanız ve o tarzda farklı bir şey arıyorsanız bence denenebilir. Eşimin yorumuna göre Stardew Valley'den daha eğlenceli olduğunu söylemişti. O yüzden o tarz oyunları seviyorsanız mutlaka bak. Geldik sıradaki oyuna. Burada biraz artık bütçeyi artırıyoruz. Bütçeden kastım stüdyo bütçesi olarak söylüyorum. Nier Automata. Nier Automata baktığınızda şu ana kadar listedeki oyunlardan hani bütçe olarak, tarz olarak daha büyük bir oyun. Daha bütçeli bir oyun. Ama baktığınızda iki bin on dört on beş o civarlarda çıkmış bir oyun yanlış hatırlamıyorsam. Hack and Slash türünün son güzel örneklerinden birisi ve hani biraz da eski bir şey olduğu için Steam Deck'te ya da ne bileyim daha güçlü bir el konsolunuz varsa tabii ki ya da Switch ikide rahatlıkla oynanabilen, hani şöyle iki üç saat minimum sizi şarj süresiyle götürebilen bir oyun ve gerçekten de keyifli, eğlenceli bir yapım. Hack and Slash'lar el konsollarında gerçekten de keyifli oluyor çünkü direkt strateji kurduğunuz bir şey değil de tuşlara bir combo misali arka arkaya bastığınız bir şey olduğu için rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. O yüzden hani görsel tarzda biraz eskide kaldığı için, bir önceki nesil oyunu olduğu için bence el konsoluna çok yakışacak. Detayı görmenize gerek kalmayan bir oyun. Evet hani güzel, epik de bir macera aslında ama çok detaylara girmenize gerek yok. Çünkü Oyun zaten hack and slash zaten öyle bir tür değil. Geldik bu listede en az oynadığım ama direkt hani oynadığım bir saatlik süreçte bile bayıldığım Ball X Pit isimli bir oyun. Birkaç türü böyle karıştırmışlar. Aslında roguelite temelde. Böyle eski Temple Run oyununu düşün, yukarıya doğru gidiyorsunuz ya. Bunda da öyle bir şey var. Böyle vura kıra gidiyorsunuz. Bir yandan da ilk oyun olarak hatırladığımız ama sonrasında birçok versiyonu gördüğümüz ama şu an adını kesinlikle hatırlamıyorum. Altta bir bar var. Onun o çubuk var. O çubuğu top atıp yukarıdaki şeyleri kırıyorsunuz. Bir yandan da o tarzda böyle. Hani dediğim gibi bir saat oynadım, mecburiyetten kapattım. İşim olmasaydı bence birkaç saat bayağı bir <laughs> giderdim ben. O yüzden hani bu tarz oyunları seviyorsanız fiyatı da diğerlerine göre uygun oyunlardan bir tanesi. Ve bu yılın hani iki bin yirmi beş yılının en iyi indilerinden biriydi. Bu tarz oyunları seviyorsanız mutlaka bence alın, bir el konsolunda şans verin. Yine bu yılın en güzel, en önemli oyunlarından birisi. Ben bir canlı yayında denemiştim. Ninja Gaiden Ragebound. E, canlı yayında bir yandan chat'i okuyup bir yandan oyunu oynaması zor bir durum olduğu için oyunda da birçok izleyicimiz benimle dalga geçmişti. Çünkü gerçekten de zor bir oyun. Hani o bosslara doğru giderken dönem dönem bazı platformlarda zorlanıyorsunuz. Aslında biraz oyunu anlatayım. Ninja Gaiden, klasik Ninja Gaiden ama iki boyutlusu. Boss fight'lar var. İşte platforming yapıyorsunuz. Güzel, eğlenceli bir oyun ve hani gerçekten de bu dönemde böyle hem platformingin olduğu hem aksiyonun olduğu iki boyutlu oyun, kaliteli oyun bulmak. Hani böyle kaliteliden kastım gerçekten on üzerinden dokuzluk oyun bulmak zor oluyor biraz ve Ninja Gaiden buradaki boşluğu güzel tamamlamış. Hemen bir Ninja Gaiden'ımız daha var. Ninja Gaiden severim ama bu iki boyutlusu beni çekmedi derseniz yine el konsolunda oynayabileceğiniz benim de Asus R O G Xbox Ally X'te bitirdiğim Ninja Gaiden dört yine bu yılın bence önemli güzel aksiyon oyunlarından birisiydi. Eskiye göre daha hack and slash bir oyun olmuş. Ama eski Ninja Gaiden'ları bilmiyorsanız ya da sevmiyorsanız bence bu güzel başlangıç olabilir. Ve el konsolunda gerçekten de kombolarla birlikte çok detaya bakmanıza gerek kalmayan güzel yapımlardan birisi ki normalde ben işte dediğim gibi bu tarz oyunları, oyun böyle biraz epik bir şey anlatsın, detayları görmek isteyeyim. Direkt ya monitörde, bilgisayarda ya da PlayStation'da, televizyonda oynarım. Ama bu oyunu el konsolunda oynamak beni hiç gocundurmadı. Rahatlıkla oynadım. Hani siz işte atıyorum God of War bile el konsolunda oynuyorsanız bu oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ve yine bu yılın en iyilerinden birisi Shinobi Art of Vengeance isimli oyun. Bu bence şu an listedeki en iyi oyunlardan birisi. Hades'i saymazsak en iyi oyun diyebilirim hatta. Ninja Gaiden Ragebound'dan da daha iyi. Bunun aslında daha bir böyle tok oynanışı var. Daha keyifli. Özellikle platforming kısımları daha da eğlenceli. Dövüş kısmı da bence daha eğlenceli. Ve hani fiyat olarak da aralarındaki en yükseklerden birisi zaten. Kesinlikle yılın en iyilerinden birisi. Normalde dediğim gibi hani iki boyutlu platforming aksiyon bulmak biraz zor olur. Ama bu yıl bu konuda gerçekten de bir hayli oyun çıkmış ve hepsi de başarılı. Hani bu listede abi tek bir oyun alabilirim, hangisini alayım deseniz işte Hades'i falan tepeye koyarım ama ikinci oyunda büyük bir ihtimalle bu olur. Ve son oyunumuzda saf bir platforming. Hiç başka bir şeyle uğraşmadığınız, sıkma mıkma yok. Bızıt <laughs> isimli oyun. Bızıt olarak e, güzel bir orada isim koymuşlar oyuna. Bu benim Celeste'den sonra, Celeste biliyorsunuz hani platforming oyunlarının Souls'u <laughs> diyebileceğimiz bir oyun. Bir hayli zor bir oyun Celeste.
Bu da Celeste'den sonra bende yaratılan o kalbimdeki boşluk, o ulan böyle oyun başka nasıl bulunur dedikten sonra keşfettiğim, arkadaşım vasıtasıyla keşfettiğim bir oyun. Celeste kadar zor değil ama Celeste kadar zorlaştırmak isterseniz zor bölümleri de bulunuyor. O yüzden saf platforming seviyorsanız, böyle oradan oraya zıplayayım, çok hızlı seri hareket edeyim şeyleri seviyorsanız çok uygun fiyatı da var. Direkt bızıtı satın alabilirsiniz. Evet, listemizin sonuna geldik. Dediğim gibi bu oyunların neredeyse hepsi şu anda indirimde. O yüzden bu kış indirimde, yeni yıl indiriminde neyse artık satın al, eğer ilginizi çeken varsa hemen satın alabilirsiniz. Baştan bunu söyleyeyim. Ve Save State'in ikinci bölümünün de sonuna geldik. Bu konsept hoşunuza gitti mi? Öncelikle tekrardan bu konuda bir yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki haftalarda yine böyle gündemin olmadığı bir durum olursa, bir hafta olursa çeşitli konuklarım olacak ve bu konuklarla da genel işte el konsolları tier list, el konsolları nereye gidiyor, en sevdiğimiz el konsolu tarzında çeşitli daha farklı özel videolar da gelecek. Ama gündem varsa gündem aynı şekilde devam edecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup beğeni pay puanı vermeyi unutmayın. Sizin önerileriniz varsa bu arada onu yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.